Burası yıllardır kimsenin girmeye cesaret edemediği bir yer. Duvarlarda garip semboller, zeminde yanmış mumlar ve gecenin sessizliğini bozan, nereden geldiği belli olmayan fısıltılar. Peki Kur'an'da bahsedilen cinler gerçekten böyle yerlerde toplanıyor mu? Ve bu ayinler insanları fark etmeden onların dünyasına çekmek için mi yapılıyor? Bugün sizi terk edilmiş yerlerin karanlık sırlarına götürüyorum. Dikkat edin, bu yolculuk geri dönüşü olmayan bir kapıyı aralayabilir. Cinler Kur'an'da da açıkça varlığı bildirilen, gözle göremediğimiz ama varlıklarını hissedebildiğimiz bir yaratık türüdür. İnsanlardan farklı bir boyutta yaşarlar. Ancak bazı durumlarda bu boyutlar birbirine temas edebilir. Özellikle insanların terk ettiği karanlık, ıssız yerler. Bu noktalar cinlerin daha yoğun bulunduğu mekanlar olarak bilinir. Terk edilmiş binalar, eski madenler, kullanılmayan camiler, harabe evler. Bu yerlerde geçmişte yapılmış büyüler, okunan yanlış dualar, hatta cinleri çağırmaya yönelik ayinler iz bırakmış olabilir. Bu izler onların o mekanı adeta bir toplanma alanı haline getirmesine neden olur. Kur'an'da Saffat Suresi 6. Ayetlerinde cinlerin göğe yükselip haber almaya çalıştığı ancak kovuldukları anlatılır. Bu onların meraklı ve araştırmacı doğasını da gösterir. İnsanların yaptığı bazı gizemli ritüeller onların ilgisini çeker. Ayinler cinler için bir çağrı gibidir. Özellikle terk edilmiş yerlerde yapılan bu ritüeller cinleri o bölgeye çeker. Gerçek bir örnek üzerinden gidelim. Hatay'da Asi Nehri kıyısına yakın yıllardır boş duran bir taş bina vardı. Yörede lanethane olarak bilinen bu yerde genç bir grup sosyal medya için korku videosu çekmeye karar verdi. Ellerinde telefon ışıklarıyla içeri girdiler. İçeride yerde daire şeklinde dizilmiş taşlar, ortasında yanmış bir kazan, duvarda ise Arapça yazılar gördüler. Önce bunun bir dekor olduğunu düşündüler. Ancak gece ilerledikçe kamera kayıtlarında anlam veremedikleri gölgeler belirmeye başladı. Bina çıkışında ise gruptan biri bayıldı ve bilincini kaybetti. Olayın ardından o kişi günlerce halsizlik, kabuslar ve gece terörü yaşadı.
Bölgedeki yaşlı bir hoca, buranın yıllar önce yapılan bir cin çağırma ayinine sahne olduğunu, orada hala onların bulunduğunu söyledi. Böyle durumlarda en doğru yaklaşım o mekandan uzak durmak ve Kur'an'dan koruyucu ayetler okumaktır. Ayetel Kürsi, Felak ve Nas sureleri özellikle tavsiye edilir. Cinlerle temas kurmak ya da onlara yaklaşmak İslam'da kesinlikle tavsiye edilmez. Çünkü onların niyetini anlamak imkansızdır. Bazıları insanlara zarar vermek ister. Cin çağırma ritüelleri masum bir oyun değil, ruhsal bir davetiyedir. Birçok terk edilmiş mekanda fotoğraf ve video çekerken insanlar fark etmeden bu alanlara girer. Belki siz de bir gün böyle bir yere girebilirsiniz. İşte bu yüzden bilmediğiniz sembollere dokunmamalı, garip sesler duyduğunuzda oradan uzaklaşmalısınız. Unutmayın, merak bazen tehlikeli kapılar açar. Ve en önemlisi, her nerede olursanız olun, Allah'a sığınmak bilinmeyen güçlere karşı en büyük korumadır. Kur'an'ın gösterdiği yoldan sapmayan bir insan, hiçbir varlığın ona zarar veremeyeceği bir zırha sahiptir.